Olduğu yer. Glutensiz nokta com.
Evet, arka arkaya geliyoruz hocam, hemen arkasından. Önde vuracaksın.
Üç aydan altı yıl garantisi Daikin'den on sekiz ay taksitle üç ay mühendislik.
Gel, gel. Evet.
Bu devirde kime güveneceğine karar vermek çok önemli. otuz yıllık güven, yüz yetmiş bin ev ve otomobil teslimatı ve bir milyon kişilik dev aile Emin Evim'den başka kimse de yok. O evim bu evim değil, Emin Evim'in el birliği sistemiyle içiniz rahat olsun.
Siz de hemen Emin Evimli olmak için eminevim nokta com'a tıklayın, dört yüz kırk dört otuz altı kırk altıyı arayın ya da Emin Evim şubelerine gelin.
Bir daha, bir daha. Hadi önünden geçme. Dönüver hemen arkasına ya.
Faizsiz ev alma sisteminin mucidi Emin Evim.
Evet, dışarı atma.
Reklamlar.
Gel, güzel vur, güzel.
Hit Music.
Aferin. Şöyle kapatarak. Vur bakayım. Şöyle kapatarak vur.
Yeni Opel Corsa'yla Geveze Show devam ediyor.
Kapatarak. Evet. İkişer tane vuruyoruz. Bir tane arkada, bir tane önde. Git arkaya, arkaya git. Vur. Gel öne. Evet, hadi Çağlayan. Bir tane geride. Gel bir tane daha hadi. Kaldır kendini. Şifayı. Bravo Besim. Daha iyi vur. Hadi bakalım. Gel önde de gel. Gel öne. Haydi. Güzel olsun. Gel abla önde. Bravo. Aylin Hanım önde. Gel öne. Gel. Yapıştır. Acıma. Ha. Bravo Besim. Kapat. Ah. Evet olsun. Önemli değil. Gel ağır ağır. Bir daha, bir daha, bir daha. Gel. Gel.
Çok güzel. Peki. Bir güvey evladım.
Ne oldu?
Hiç hiç
Hocam hep bravo Aylin deyince sen.
E, vurmuyor topa. Doğru düzgün topa vurmuyor ki.
Öyle mi arkadaşlar?
Aylin topa düzgün vursun. Bravo diyeyim. Aylin ağzındaki sakız gibi topa vuruyor.
Hocam bana da söyleyin ama.
O kadar da değil hocam ya.
Hadi gel öne. Bekle. Acele etme. Çek geriye. Bekle. Bekle. Dön bakayım. Dur orada. Dön. Ha. Bekle. Bekle. Ha.